Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'umuzun ve altı tane güzide şirketimizin teknik ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayım. Aslında bu videoda çok kritik noktalardan bahsedeceğiz. Her hisseyi detaylı bir şekilde analiz edip özellikle endeksin şu son dönemdeki durumlarıyla beraber e, bakıyor olacağız. Bu anlamda e, bence altı hisseyi de izleyin. Başta zaten endeks çalışmamızı yapacağız. Neden altı tane hisseyi de izleyin diyorum. Çünkü her hissede bir fırsat çıkabilir. Bu fırsatları da değerlendirebilirsiniz baktığımız zaman da. Onun haricinde Telegram grubumuz aktif arkadaşlar. Burada da gün içerisinde teknik, özellikle teknik anlamda destekler veriyoruz. Gün içerisindeki haberlerin çalışmalarını yapıyoruz. Ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Bunun dışında da şimdi çalışmamıza başlayalım. Önce dediğim gibi endeks çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Sonra sırasıyla altı tane hissemize bakacağız. Şimdi baktığımız zaman da özellikle şurada bir oluşum vardı. Ters takoz dediğimiz bir oluşum vardı ve bu oluşum içerisinde de hareketliliklerine devam ettiğini biz görüyorduk. Yukarı yönlü hareketlilikler neticesinde üst dirence doğru bir temas ettiğini ve bu temas neticesinde de e, şu an için yükselişi bir nebze durdurduğunu görüyoruz. Ancak baktığımız zaman da iki tane ortalama üstü kapanış var. Bu kapanışlar önemli ve değerli. Ee, kısa vadeli pozitif momentum şu anda endeks bazında e, bulunmakta. Bu önemli bir gösterge bizim için. Onun dışında haber akışlarının da iyi olduğunu görüyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı için ciddi anlamda bir ateşkes durumu söz konusu. Ee, Orta Doğu tarafına baktığımız zaman da özellikle Amerika ile filan aramızdaki ilişkinin olumlu ilerlediğini görüyoruz. E, o tarafta da özellikle Amerika ve Çin tarafında da bir e, anlaşma yoluna gide, gidilebileceği söz konusuymuş gibi e, birkaç tane haber okuduk. Bitcoin'de zaten yüz bin doların üstüne bir çıkış gerçekleşti. Şu anda bir düzeltme durumu olsa da e, yüz bin doların üstünde e, olduğunu da söyleyelim. Yani yavaş yavaş momentum pozitife dönüyor. Bu anlamda kırılım durumunu takip edeceğiz. dokuz bin dört yüz seviyesi ve üstündeki kapanışlarda bu gerçekleşecektir. Onun haricinde bu kapanış gelirse de direkt dokuz bin altı yüz seviyesini takip ediyor olacağız endeksimizde. Onun haricinde de e, destek noktası, özellikle momentum destek noktamızda dokuz bin iki yüz elli iki seviyesi. Şimdi diğer hisse çalışmalarımıza geçebiliriz. Ee, geçmeden de çok emek veriyoruz arkadaşlar. Bir beğeni sayısı, bir beğeni tuşuna basmanız bizim için çok çok önemli. Özellikle bu, bu videoda bin beğeniye doğru gidersek bizim için harika olur. Onun da bilgisini verelim. Şimdi Miatek'le başlayacağız. Sasa ile devam edeceğiz. Tüpraş, dördüncü Astor, beş Türk Hava Yolları ve altıncı olarak da Ülker hissesine bakacağız. Tüm hisselerin tekniğin yanında aracı kurum çalışmalarını da gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi Miatek'le başlayalım. Şimdi Miatek'le ilgili birkaç tane haber çıktı. Ne haberi? İşte mahkeme açılmış, itiraz mahkemesi var. İptal davası açılmış. O geçen haftalarda gelen negatif haber vardı biliyorsunuz ki ihale kısıtı. Onunla ilgili bir, bir de özel durum açıklaması var. Ee, o da yine işle ilgili. Ee, baktığımız zaman da iş geliştirme faaliyetleriyle ilgili özellikle madencilik teknoloji, yapay zeka, A I ve robotik savunma yüksek teknoloji gibi alanlarda e, baktığımız zaman da Kuzey ve Güney Amerika'da, Orta Doğu ve Kuzey Afrika, Türkiye Cumhuriyetler ve Köf-, Körfez ülkeleri ge-, de geçerli olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri merkezi iki şirket ile mutabakat ve işbirliği anlaşması imzalanmıştır. Detaylar burada arkadaşlar, sizler de inceleyebilirsiniz. Ancak bizim için önemli nokta fiyat şu an için. Özellikle şu haber etkisiyle beraber düşüş, e, baktığımız zaman da hala, e, bir toparlanma emaresini bizlere göstermemekte. Şu iki tane haber neticesinde bir nebze olsun yüzde üç buçuğa kadar artı kapattı. otuz beş sıfır altının üstündeyiz. beş günlüğün üstündeyiz. Ancak yeterli gibi durmuyor. Buradaki haber akışlarına ek olacak özellikle kısa vadede gelecek bir bilanço durumu söz konusu. Biliyorsunuz ki bilanço durumuyla beraber de şirketin farklı alacağı reaksiyonlar önemli olacaktır arkadaşlar. Bu yukarı yönlü hareketliliklerde onu da belirtmiş olalım. İlk direnç noktası otuz altı kırk dört. Üstündeki kapanış durumlarında otuz yedi altmışı hedefleyebiliriz. Destek noktamız otuz dört yetmiş seviyesi. Cuma günkü alışlar, ya haftalık bakalım, hiç cuma gününe bakmaya gerek yok. Şu şekilde güncelle diyelim. Baktığımız zaman da bu hafta devamlı hacim düşük. Onu tekrardan belirtelim. Ak Yatırım sekiz yüz altmış sekiz bin notluk bir alış gerçekleştirmiş. Yaklaşık olarak bofa tarafında ufak bir işte altı yüz elli bin notluk alış var. Ziraat A bir Q M yatırım şeklinde ilerleyiş olmuş. İlk beş satıcı tarafta ise Osmanlı Vakıf Halk, Halk, Kuveyt Türk ve Garanti B B V A olduğunu görüyoruz. Şu an için arkadaşlar Miatek'te durum bu şekilde. Temel olayları takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü teknik çok negatifte. Bakın tüm ortalamaların altındayız. Fiboların altındayız. Ichimoku bulutu trendinin altında ilerlemekteyiz. Bu arada Sasa'ya geçmeden de çok fazla iki tane soru aldım. Özellikle kripto, kriptoların bu son dönemdeki yükselişlerinden dolayı, e, birkaç tane, e, site gönderildi. Özellikle Instagram üzerinden bunları inceleyebilir miyiz, projeyi inceleyebilir miyiz diye. Çünkü evet, Bitcoin, Ethereum önemli ancak projeyi yakalayıp da yukarı yönlü hareketliliklerden ciddi para kazanan bir kesim var. Onların da ilgisini çekiyor. Bana bir tane site geldi, Nomy diye. Baktığımız zaman da e, birazcık daha bu alanda iş ve business token'ıymış gibi bir e, görünümü var. Twitter'ında inceledim. Twitter tarafında da e, özellikle buradaki teknolojilerle ilgili olarak bilgiler verilmekte. Yapmış oldukları işler e, gözükmekte. Bunların dışında da birazcık site içeriğinde inceledim. E, şöyle hatta My Account tarafında e, bir içeriye giriş sağlayalım. Hatta bir de white paper'ı da var. Yani white paper'ını inceleyebilirsiniz. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Daha çok işte bahsettiğim gibi e, iş ve finans alanında çözümler üreten bir token. E, altyapısına baktığım zaman da e, B iki B tarafını kullanmakta. E, bu noktada şu şekilde de bir white paper'ı var. Siz bunu Türkçe'ye de çevirerek inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi az önceki siteye giriş yaptık mı? Yaptık. Ya burada bir e, faiz durumunda da, yani faiz değil de nemalandırma durumunda da işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de şu noktada e, token'a bu siteden de yatırım yapabilmektesiniz. Hesabınızı buraya bağlayarak e, işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte şu anda bir e, hesapta sıfır nokta sıfır otuz altı token varmış. E, satın alma işlemini gerçekleştirdikten sonra işlemlerinizi bu şekilde de gerçekleştirebiliyorsunuz. E, successful işlem bu şekilde gerçekleşiyor. Yani bu noktada bu site bize geldiğinde ilk baktığım şey gerçekten sürekliliği var mı yok mu şeklinde oldu. İncelediğimiz zaman da herhangi bir sıkıntı olmadığını gördük ama yine de çok derin bir araştırmayı da sizler de gerçekleştirin. Ee, bunun da bilgisini vereyim. Böyle siteler geldikçe de incelemesini sizler için gerçekleştiririm. Geçen gün bir tane projede yüklü miktarda ben de kazandım. E, bu tarz e, projeler iyi olabiliyor ancak dediğim gibi her projede o kadar güvenilir değil. Neyse, biz işimize dönelim. Ee, böyle iki üç kişiden ge- gelince video üzerinden anlatmak istedim sadece. Şimdi Sasa Polyester tarafıyla ben devam etmek istiyorum. Sasa'da üç seksen seviyesi kritikti. Cuma günü kapanışta doğru bir alım gerçekleşti. Ancak bu alım tam beş günlük hareketli ortalamadan satış baskısıyla döndüğünü gördük. Bu anlamda buraları bir takip etmemiz lazım. üç seksen seviyesi önemli. Bu üç seksen seviyesi ve üstünde kapanışlara ihtiyacımızın olduğunu sizlere belirtelim. E, bu kapanış durumu gerçekleşirse üç seksen yedi akabinde üç doksan üç seviyelerine doğru gitmemiz lazım. Ancak Sasa ile ilgili aslında aracı kurum dağılımı bizim için çok daha önemli, biliyorsunuz ki şu şekilde bir de Haftalık bazda aracı kurum çalışmamızı yapalım. Hatta oraya da bakmadan bir geri alım gerçekleşmiş mi patron tarafından? Ona da bakalım. Evet, bir kap gelmiş, büyük ihtimalle gerçekleşmiş çünkü iş yatırımdan da alış olduğunu gördüm. Evet, yirmi milyon lotlukta alış gerçekleşmiş. Cuma kapanışta sekizinde de yirmi milyon. Yani alışlar devam ediyor. Yani sadece yükselirken bir alış durumunun olmadığını görüyoruz. Şöyle haftalık bazda yüz elli beş milyonluk bir alış, e, iş yatırım tarafından, e, bunun yarısından fazlası, e, patron tarafından gerçekleşti. Bulls yatırım doksan iki milyon lotluk bir alış nette. Q N B yatırım, T E P, Ziraat şeklinde de ilerleyiş olmuş. Satış tarafında ise Vakıf Oyak, Ata, Info ve tacirlerin olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman da ilk beş alıcı ilk beş satıcıya oranla bayağı fazla, buna rağmen hisse düştü değil mi? Yani buradaki düşüş yani o anlamda bir para çıkışı olan düşüş değil. O yüzden bu haftayı daha bir dikkatli takip etmek gerekiyor. Patron alımları devam edecek mi etmeyecek mi buna bakacağız. Onun dışında da bu tarz hisseler e, dikine kaçamaz arkadaşlar. Niye dikine kaçamaz? Hem yani Sasa'nın özelinde konuşacaksak eğer, Sasa zaten baktığımız zaman da e, lot miktarı olarak çok fazla bir hale geldi. O yüzden çok hantal oldu. Ancak asıl niye kaçamayacağını söyleyeyim. Çok fazla tepe var. Yani aslında hisse çok düşmüş. Öncesinde çok fazla tepe var. Hatta şu bölgede iyi bir mal dağıtma bölgesi şuralarda. Yani ne olacak? Burada maliyetli o kadar çok küçük yatırımcı var ki her çıkışta satış yiyecek. Bıkan çıkacak, bıkan çıkacak. O yüzden e, hisseyi götürmek isteyenler olsa bile o satışları karşılarken e, mecbur e, formasyon yapma gereği duyacaklar. Onu da belirtmiş olalım. Böyle bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı iyice aslında özellikle beş liranın üstünde sinirleri gelebilir. E, bunu belirtelim. Onun dışında ama zaten tavan tavan gidemeyeceğini de her zaman söylüyoruz eskisi gibi. E, hissenin çok fazla lotu var. Milyar milyar lotu var. O anlamda da onu da belirtelim. Ee, ha şu olur. Gerçekten yapılan yatırımların geri dönüşü şu anki bilançoyu beşe altıya katlar. O farklı bir nokta olur. beşe altıya katladığı noktada Sasa'nın da en azından bu fiyatlardan on on beş liraya gitmesi beklenilebilir. Ancak sadece o senaryo için bu geçerli. Daha bilançosu gelmedi. Bilançosunu bekliyoruz. Onun da bilgisini verin. Şimdi Sasa'dan sonra da Tüpraş'la ben devam etmek istiyorum. Tüpraş tarafında da özellikle bakın tam nokta atışı dünkü, e, özür dilerim, Perşembe günkü şu yükselişten sonra ne dedik? Yukarı yönlü bu hareketliklerde şu dirençlerin çalışması beklenilebilir. Neden? Tüpraş'ın bu kadar tavan tavan gidebileceği bir nokta yok. Zaten Tüpraş da çok büyük, e, hacimli bir şirket. E, ancak Çok ciddi bir negatif trenddeyiz. E, haber akışında da bu, bu tarz bir şey yoktu. Baktığımız zamanda da e, ufak bir düzeltmeyle günü kapattığımızı söyleyelim. Ancak temas noktası tam bizim direnç temasından geçiyor. Bunu kaçırmamak lazım. Şu şekilde çok güzel aslında genişleyen yassı görüntüsü söz konusu arkadaşlar. Bu anlamda da bir sıkıntının olmadığını şu an itibariyle görebilmekteyiz. Tam destek noktalarından bir e, düzeltmesini geçirmekte. Yukarı yönlü hareketlilikler devamında ilk direnci yüz otuz dört lira yine olacaktır. Üstündeki kapanışta daha rahat bir bölgede olacağını da tekrardan söyleyelim. Tüpraş'ın şu şekilde bir de aracı kurum dağılımına haftalık bazda bir göz atmak istiyorum. Şu şekilde güncellediğim zaman da yatırım finansman tarafından iki buçuk milyon lota yakınlık bir alış söz konusu. S H B C'de iki milyonun üstünde yabancı yatırımcı mal almış. Q M Yatırım Info Deniz şeklinde de ilerleyiş olduğunu görüyoruz. Satış tarafında ise bofa, Vakıf, İş Yatırım, T E P ve Tera'nın olduğunu da söyleyelim. Tüpraş tarafında. Ee, Tüpraş'ı hallettiğimize göre Astor Enerji'yle devam edelim. Astor tarafında da özellikle şuradaki doksan üç kırk dibi çok önemliydi. Yukarı yönlü hareketliliklerde yine bizim direnç noktalarımız muazzam çalışıyor. Yani beş günlüğü çok güzel bu haftayı direnç anlamında çalıştırdığını görüyoruz. Endeksle beraber Astor'da hareket oluyor ancak ikinci direnç noktamız hep bahsettiğimiz yirmi bir günlük ortalamada tam temassa satış baskısı yediğini söyleyelim. Bu anlamda normal olarak karşılıyorum. doksan sekiz lira da bir kapanış var. yüz lira bir hem ortalama direnci hem de psikolojik, psikolojik direnç olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle bu bölgelerde bir kapanış durumu olursa çok hızlı bir şekilde yüz dört yüz beş liralara doğru hareketler gerçekleştirebilir. Yine bana göre işin açığı şu bölgedeki düşüşlerde yüzde otuzluk bir düşüşün yansımasını henüz verebilmiş değil. Ara ara şöyle tepki hareketleri olsa da e, bana göre yukarı yönlü hareketliliklerde henüz bir güç kazanımı söz konusu yok. Özellikle yüz yüz iki liranın üstünde daha böyle bir güçlü gözükeceğini ben düşünüyorum. Şu şekilde burada da aracı kurum çalışmamızı gerçekleştirelim. Şöyle haftalık bazda BOFA'nın iki milyonun üstüne bir lot aldığını görüyoruz. Global Q M Yatırım, Deniz Yatırım Finansman şeklinde de ilerleyiş olmuş. İlk ve satış tarafında ise Ak Yatırım, T E P, Tera, Yapı Kredi ve Oyak Yatırım'ın olduğunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Destek noktamız ise doksan beş yetmiş dört lira seviyesi.
Türk Hava Yolları ile devam edeceğiz. Türk Hava Yolları tarafında da özellikle şuradaki trend kırılımını iyi yakaladığımızı ben düşünüyorum. Bu trend kırılımıyla beraber de özellikle e, o haber etkilerinin olması bizi iki yüz seksen üç liraya kadar getirdi. Bir ara destek bölgemizi fakeleme ile beraber burayı geçirdiğimizi söyleyelim. Şu anda beş günlüğün üstündeyiz. iki yüz günlük ortalama direnç seviyemiz iki yüz doksan sekiz nokta yetmiş dört seviyesi. Bu seviye ve üstündeki kapanış durumlarında birazcık daha rahatlayacağını aslına bakarsak Türk Hava Yolları'nı söyleyebiliriz. Ben burada bir Fibonacci çiz-, çizmek istiyorum ancak Fibonacci'yi şu tepeden şu dibe kadar çizeceğim. Şu anda böyle takip etmek istiyorum. Hatta çok da güzel çalıştığını şu an itibariyle birazcık görebiliriz. Özellikle iki yüz doksan dört yetmiş beş direncinde son bir haftadır takıldığını söyleyelim. Bu anlamda iki yüz doksan dört yetmiş beşi de bir ara direnç, Fibo direnci olarak söyleyelim. Buraları takip ediyor olacağız arkadaşlar. Ee, Türk Hava Yolları için de. Onun dışında bir de aracı kurum çalışmasını hep beraber gerçekleştirelim. Yine haftalık bazda bakacağız. Şu şekilde haftalık bazda da bir aracı kurum çalışmasında BOFA'nın üç milyon lota yakınlık bir alımın gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ak Yatırım, Halk Yatırım, Ziraat, Tacirler şeklinde de bir ilerleyiş olmuş. İlk beş satıcı tarafında ise Q N B Yatırım, İş Yatırım, Yapı Kredi, Tera ve Info'nun olduğunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Son olarak da Ülker hissesine bakacağız. Ülker de istendi. Bunu da listemize istek ve talep olursa koyabiliriz. Şu şekilde büyük tepeden sonra ciddi bir düşüş gerçekleştirdiğini, arada bir ölü kedi sıçraması yaptığını görüyoruz şu an itibariyle. Ben yine bu tepeyi alıp da bir Fibonacci çizmek yerine birazcık daha uzun vadeli olarak arkadaşlar şu şekilde bir Fibonacci çalışmasını gerçekleştirmek istiyorum. Bu seviyeleri takip edelim. Onun haricinde beş ve yirmi bir günlüğün üstünde bir kapanış durumu söz konusu. Momentum sağlayıcısı bunlar. Bu sağlayıcılarla beraber yüz yirmi lira seviyesine doğru bir direnç hareketliliği gerçekleştirebilir görüntüsü var. E, bu anlamda burayı takip ediyor olacağız. E, önemli seviyeler. Hatta bir de yani şu tepeden de bir kısa vadeli Fibo'yu ben çizmek istiyorum. Hatta bunun rengini de siyah yapalım. Kısa vadeli direnç ve destek noktalarını da görmek istedim ben bu noktada. Aslına bakarsak bu noktada yüz on üç nokta altı seviyesinde bir ara direnç bölgesi olduğunu söyleyelim. Burayı da ara direnç bölgesi olarak takip ede-, edeceğimizde belirtmiş olalım arkadaşlar. Bunu da şöyle iyice inceltelim. Çok göz yormasın. Takip edeceğiz. Destek noktamız şu an itibariyle yüz on bir lira seviyesindeki kısa vadede momentum destek noktamız olsun. Alt destek noktamız yüz beş lira olarak belirleyebiliriz. Ülker tarafında bir de aracı kurum çalışmamızı gerçekleştirelim haftalık bazda.
Şu şekilde haftalık bazda genel görüntü BOFA'nın bir alım tarafında Q M Yatırım'la beraber işlemler gerçekleştirdi. Onu takip eden ünlü Bulls Yatırım ve Info olmuş. İlk beş satış tarafında ise Garanti, Ata, Halk Yatırım Finansman ve İş Yatırım olduğunu söyleyelim. Yeni analiz ettiğimiz için ben bir de yılbaşından bu yana genel görüntüsüne de bakmak istiyorum. Ak Yatırım ciddi bir çıkış gerçekleştirmiş. Bunu belirtelim. Ak Yatırım'ı yüz on beş nokta seksen yedi lira maliyette bunu gerçekleştirmiş. Halk Info Tacı hareketi onu takip ederken alış tarafında çok böyle göze çarpan bir toplu alış yok. Q M Yatırım, BOFA, Deniz Oyak ve Yapı Kredi şeklinde ilerleyiş durumu olmuş baktığımız kadarıyla. Yani ülke tarafında da durum bu. Endeksteki genel görüntü bu. Kripto tarafında henüz bir şey yok. Kriptoyu niye takip ediyoruz? Hafta sonu tek açık piyasa özellikle yurt dışı olaylarında bize birazcık öncü gösterge oluyor. Bu anlamda inceliyoruz. Bunun dışında buraya kadar izleyen gerçek e, arkadaş, yani gerçek takipçilerimdir derim ben onlara. E, mutlaka bana Telegram üzerinden özelden yazın. Hepinize cevap vereceğim. yirminci dakikada izleyen e, arkadaşlar e, bana her türlü <laughs> ulaşabilir yani. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında da bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.